Genç ya neden? hepinize merhaba arkadaşlar ben Mehmet. Bugün sizlerle bazı insanların hala anlamak istemediği bir konuyu konuşacağız. Arkadaşlar ıı, bu insanların ailemin durumuyla dalga geçmesi yetmediği gibi benim fiziksel durumumla dalga geçmesi. Abi. Yani ben böyle olmak istemem. Allah'ın bir şeyi. Abi ister inan, ister inanma. Ben liseye gidiyorum. Hani hani istediğimde yani inanıp inanmaman seni bir şey değiştirmez. Al. Yani öğrenci kartımı da göstereyim. Abi al. Öğrenci kartım da burada. Hani senin inanıp inanmaman hiçbir şey değiştirmez. Yani ben de böyle olmayı istemezdim yani. tamam alemin durumu geçtim. Yani yine insanlar her şeyin zayıf noktasını bulmaya çalışıyor. <laughs> Abi ben böyle kısa olmak istemezdim yani. yani Tabi ben de uzun olmak isterdim ama elimde olan bir şey değil ki. Yani bu yetmezmiş gibi hem bot diyorlar hem alemin durumuyla şey yapıyorlar. Ya, ne diyeceğim ya? ya? Ne diyeceğim abi ya? <laughs> abi. Ben yani sen bilip bilmeden ne konuşuyorsun? Belki benim bir hastalığım var. Abi ben yeminimi ettim. İster inan ister inanma. Al yine inanmanız için Kur'an-ı Kerim'e el basacağım. <laughs> abi cidden moralim çok bozuk. Ben video çekiyorum emek veriyorum. <laughs> Like'ım dislike'ım da. Allah'ım yarabbim ya. Abi sevmiyorsan izleme beni izleme amacınız ne yani fake hesaplarla adıma ifşa yapınca ne geçiyor elinize ne geçiyor abi Allah Kur'an-ı Kerim ki ben hiçbir bot sitesine girmedim Kur'an çapsın ki ben hiçbir bot sitesine girmedim yeter artık ya yeter ya ben üzgün bir şey yemeyeceğim bir ya <laughs> Abi istediğiniz yapın. istediğiniz her şeyi yapın. Pes etmeyeceğim. Yapacağım abi, yapacağım sonuna kadar yapacağım. Eğer ben pes edersem onlar onlar amacına ulaşır. Allah Allah çok şükür başım dik. Abi cidden özür dilerim. Cidden özür dilerim. Böyle bir video çekmek istemiyorum ama yetti artık yetti. Yetti. Biri ilk videoyu çektim. Biri onu istem istemeden attım. Abi artık yeter. Neyse <laughs> arkadaşlar. Ben videolarımı atmaya devam edeceğim. Her gün videomu atmaya devam edeceğim. Umarım yani i̇nanmışsınızdır yani daha bir şey yapmayacağım artık yani. Ben artık videomu çekmek istiyorum ben artık video çekmek istiyorum. Ağlamak istemiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.